Dünyadaki son 5 dakikasına gözleri kapalı girdi. Göğsü sık sık inip çıkıyordu. Dışarıda bütün bir ulus radyo başındaydı. Savoran'a, atasına son bir saygı duruşu için Dolmabahçe önüne demirlemişti. Saray derin bir sessizlik içindeydi.
Başucunun sağ tarafında Profesör Doktor Mim Kemal Öke durmakta. Yanında Doktor Kamil Berk başını onun omuzuna dayamış hıçkırıyor. Profesör Doktor Akil Muhtar Özden kendinden geçmiş gibi odanın içinde aman ya Rabbi, aman ya Rabbi diye ağlayarak dolaşıyor. Genel Sekreter Hasan Rıza Soyak'la Muhafız Komutanı İsmail Hakkı Tekçe yatağın ayak ucunun sol tarafında duruyorlar. Onların da gözleri yaşlı. Kılıç Ali de onlar gibi. Ellerini kavuşturmuş son saygı duruşunda.
Hayatına kastedilmemesi için icabında canımızı bile fedaya azmetmiş olduğumuz Büyük Atatürk, hepimizin gözleri önünde güpegündüz, fani hayata veda edip gidiyor, herkes ellerini kavuşturmuş, büyük bir acz içinde duruyor, kimsenin elinden bir şey gelmiyordu. Aman ya Rabbi! Adeta dehşet içindeydik. Hasan Rıza dayanamadı, büyük bir teessür içinde bana, "Kılıç bak, koca bir tarih göçüyor" dedi. Saat tam 9'u 5 geçiyordu.
Birdenbire gök mavisi gözleri açıldı ve sert bir hareketle başını sağa çevirdi. Ben de artık hıçkırıklarımı zapt edemedim. Diz çöktüm. Sağ elini ellerimin içine aldım. Öptüm ve yüzüme sürdüm.
Operatör Mim Kemal Öke, Atatürk'ün açık gözlerini kapattı. Kamil Berk de Gazi Mustafa Kemal imzalı beyaz bir mendille çenesini bağladı. Son nöbet defterine şöyle yazıldı. Saat 9:05. Vefat etmişlerdir.